Dünyanın yaratılışından sonra ilk insanlar olan Adem ile Havva'nın iki oğlu oldu. Habil ve Kabil. Habil, yumuşak huylu, merhametli ve iyi kalpli bir gençti. Koyun ve keçiler yetiştirir, hayvanlarıyla ilgilenirdi. Kabil ise sert mizaçlı, öfkeli ve kıskanç biriydi. O da toprağı işler, tarlalar ekerdi. Yıllar geçtikçe iki kardeş de büyüdü. Babaları Adem onlara dünyada nasıl yaşamaları gerektiğini, Allah'a nasıl ibadet edeceklerini ve doğru yolu gösterdi. Bir gün Allah'a şükretmek için ona kurban sunmaları gerektiğini öğrendiler. Habil en güzel koyunlarından birini seçti. Bembeyaz, güçlü ve sağlıklı olan bu koyunu Allah'a duyduğu sevgi ve saygıyla sundu. Kabil ise gönülsüzce tarlasından en iyi mahsulü değil, çürük ve bozuk olanlardan bir kısmını seçip getirdi. Gökyüzü karardı, bir sessizlik çöktü. Ardından bir mucize gerçekleşti. Habil'in kurbanı kabul edildi ama Kabil'inki reddedildi. Bu olay Kabil'in içini öfkeyle doldurdu. Kardeşine duyduğu kıskançlık büyüdü, içini kemiren bir düşmanlık haline dönüştü. "Ben senden büyük ve daha güçlüyüm, neden benim kurbanım kabul edilmedi?" diye bağırdı. Habil ise sakince, "Allah yalnızca temiz kalplilerin sunduğunu kabul eder" dedi. Fakat Kabil'in öfkesi dinmiyordu. Günlerce içinde bu kızgınlığı taşıdı, kardeşini suçladı. İçindeki kıskançlık ve kin kalbini tamamen ele geçirdi. Kardeşine zarar verme fikri zihninden çıkmıyordu. Nihayet bir gün kırsal bir alana gittiklerinde Kabil kararını verdi. Gözleri kararmıştı, kardeşine nefretle baktı. Habil ise olanlardan habersizdi, her zamanki gibi dingin ve huzurluydu. Aniden Kabil bir taş aldı ve öfkeyle kardeşine saldırdı. Habil hiçbir şey yapmadan yere yığıldı. Sessizlik her yeri kapladı. Dünya, insanoğlunun işlediği ilk günaha, ilk kardeş katline tanık oldu. Kabil ellerine baktığında korkuyla irkildi. Yaptığının farkına vardığında titremeye başladı. Ne yapmıştı? Kardeşini nasıl öldürmüştü? Panikle Habil'in cansız bedenine baktı. Ama şimdi ne yapacağını bilmiyordu. O güne kadar hiç kimse ölmemişti, toprağa gömülmemişti. Kabil, cesedi nasıl saklayacağını düşünürken bir karga gördü. Karga, tırnaklarıyla toprağı kazıyor, içine ölü bir hayvanı gömüyordu. Kabil, o anda ne yapması gerektiğini anladı. "Benden daha akıllı bir karga mı var?" diyerek pişmanlık içinde kardeşini gömmek için toprağı kazmaya başladı. Ama bu pişmanlık iş işten geçtikten sonra gelen bir pişmanlıktı. Kabil, kardeşini öldürerek hem ailesini hem de kendisini büyük bir acıya mahkum etmişti.
Bundan sonra hayatı vicdan azabı ve pişmanlıkla dolu olacaktı. Dünyada ilk kan dökülmüş, insanoğlu ilk kez kendi kardeşine ihanet etmişti. Bu olay insanlık tarihine kara bir leke olarak kazındı. Habil'in temiz kalbi sonsuza kadar iyi insanların yüreğinde yaşamaya devam ederken, Kabil'in hikayesi kıskançlığın ve öfkenin nasıl bir felakete yol açabileceğini gösteren bir ibret oldu.